Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çiğ köfte yapacağız. Hemen şöyle büyük bir boy soğanı rendelemekle başlayalım. Önce soğanımı, sarımsağımı rendeleyeyim kabımın içine. Küçücükmüş sen rendede. Soğan büyük geldi rendeyse de. <laughs> Oyuncak gibi. Şuna bak, üç tane dişi var. <laughs> Benim dedim büyüyor, çoğa alışkın ha. Bugün de kavga edeceğiz Eda'yla. Aha, minnacık tepsi verdi. Ah, soğan çok büyük, bir de zor so- rendeledim, bıraktım. Bu kadar yeter. Şöyle iki diş de sarımsak. Öf, çok soğan da çok acıymış ya. Gözlerimi yaktı. Şöyle onu da iki diş sarımsağımı da rendeledim arkadaşlar. Malzemelerimizi koymaya başlayalım. Şöyle bir yemek kaşığı dolu dolu tuz. Tuzla başlayalım. Pul biber, bu biber çok acı değil mi Seda?
Evet. Urfa'da geldi.
Ya bundan az koyalım. Isot da koyacağız ya. Sonra tadına bakarız, ilave ederiz. Çok acı da olmasın. Gerçi Koray acı seviyor. Evet, başka salçaları. Oo, soğan berbat. Şöyle yarım kavanoz domates salçası. <laughs> Asistan gözleri silsin. Şöyle yarım kavanozda biber salçası. Bir paketten yapacağız arkadaşlar. Bir paket irmik e, bulgurdan yapacağız. Şöyle alayım bunları da kenara. Evet, şöyle bir kasede isotum var. İsotum güzel çıksın rengi diye şöyle suyla ıslatacağım. Şöyle biraz kenarda ıslı dursun. Şöyle yarım bardak suyla ıslattım isotumu. Evet. Köftelik bulgurumu da aldım. Şöyle kaşığımı da temizleyeyim. Şunu da elini alsa da yavaş yavaş biraz şöyle bir salçasını karıştırayım. Hmm. Rengi de çok güzelmiş Seda şeyin, irmiğin.
Bulgurun.
Bulgurun. Hep irmik dedim. Bulgur şey gibi yani, böyle sapsarı, şuna bak.
Mardin diye yazıyor.
Ee, Mardin bulguru diye yazıyor şeyin, Filiz'in.
Mardin.
Evet, şöyle iyice bir yoğuracağız arkadaşlar. Hiç su koymadan, şu koyduğum su yeterli. Ee, isotu ıslatmak için koyduğum su yeterli gelir. Çok da gerekirse yine bir arada bir şöyle bir iki yemek kaşığı kadar su veririz ama herhalde yetecek gibi. Bir tane de e, soğan doğramış, soğan rendelemiştik ya, onun suyu da var. Yağını vereceğiz. Nar ekşisini vereceğiz. Rengi güzel oldu. Evet, şimdi duraklamaya geçmiş telefonum da, onun için baktım. Isotumu da veriyorum şöyle. Yumuşadı. Artık ne kadar acı bilmiyorum vallahi. Bu ilk defa paketi aldık şeyden, ilk yaptığımız isottan. Zaten acılı seviyor Koray. Acı acı yesin. Ceviz koyacağız mı Seda? Cevizin var mı?
Var da çok az var.
Ceviz seviyorsanız ceviz de koyabilirsiniz arkadaşlar. Bir çay bardağı kadar. Ceviz de böyle içinde dışa geliyor çıtır çıtır.
Kadar.
Ee, varmış, ceviz de varmış. Bundan biraz sonra koyarız. Yoğurma işi bitince. Evet arkadaşlar, biraz yoğurdum. Artık topaklanmaya başladı. Yani, yani bunu böyle çiğden yoğuracağım diyorsanız kırk kırk beş dakikayı göze alacaksınız. Şöyle cevizi Seda poşetle güzelce dövmüş. Şöyle ceviziyle de biraz iri kalmış gibi Seda.
Azıcık çiğ gelsin. <laughs>
Ee, şey gibi olur da. Gerçi o şimdi. Evet, yağını en son koyun arkadaşlar. Yoğurmakta yağ, yağla beraber yoğrulmuyor yani. Şu ezme işi olmuyor. Kayıyor eliniz o zaman. Bakın şöyle tabanda ezme işi olmuyor yağ koyduğunuz zaman. Yağ en son. Yağ işi bittikten sonra heh, kedi de bakar. Neydi adı?
Lila.
Lila. Lila. Kızım.
Biraz daha yoğurayım arkadaşlar, sizi fazla tut. Evet arkadaşlar, biraz su gerektiği için şöyle birkaç tane buzluktaki buzları. Aa, senin şeylerin köşeliymiş Seda. Heh, elimi açtınız. Şöyle yoğura yoğura buzlar eridiği zaman benim de işim bitmiş demektir. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle içinde küçük küçük kalana kadar e, buzlar yoğurdum. Şöyle ekşilik versin diye biraz sumak koyacağım. Şöyle az bir tatlı kaşığı kadar. Şöyle sıvı yağ, zeytinyağı, <laughs> nar ekşisi. Nar ekşisini yerken de yine koyabilirsiniz. Şimdi ben bu kadar bir lezzeti artsın diye koydum. Oh, mis gibi çiğ köfte hazır. Evet arkadaşlar. Buzlar içinde eriyene kadar yoğurdum. Biraz dinlendikten sonra maruldan testimizi yaparız. Biraz şöyle beş dakika dinlensin. Kendine gelsin çiğ köftemiz. Seda, sana şöyle tadına bak. Ekşiliğine, acılığına.
Güzel.
Olmuş mu?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şöyle bir beş dakika dinlendikten sonra biraz daha yoğurup şekil vereceğim. beş dakika bir dinlendirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi salatalıkları da çok seviyoruz biz. Şöyle dilim dilim salatalık yaptım. Marullarımız da hazır. Hemen şöyle bir tanesini Çınar'a vereceğim. Al bakalım Çınar Efendi. Güzel mi? Hmm.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, şöyle tepsime ben hazırlıyorum. İçinde cevizleri de belli. Geldi mi ceviz ağzına?
Geldi.
Oh, afiyet olsun oğluma.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir tane de marul içine hazırlayalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.